Çok kıymetli Genel Başkan Yardımcım ve Kütahya Milletvekilimiz Belgin Uygun Hanımefendi, çok kıymetli Balıkesir, pardon, çok özür dilerim, Balıkesir Milletvekilimiz, ee, çok kıymetli M K Y K üyelerimiz, il koordinatörüm, çevre illerimizden gelen çok kıymetli milletvekillerimiz, Burdur'umuzun milletvekilleri, değerli gençlik kolları, kadın kolları başkanlarım, çok kıymetli ilçe başkanlarımız, belediye başkanlarımız, değerli basın mensuplarımız ve yönetimden arkadaşlarım, bugün Türkiye Yüzyılı konulu iki bin yirmi üçe doğru şehir buluşmaları programına hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Değerli Genel Başkan Yardımcım, Teşkilat Başkanlığımızın başlattığı bu şehir buluşmaları şehir şehir devam ediyor ve bugün de Burdur'umuzda sizleri ağırlamaktan çok mutluluk duyuyorum. Burdur'umuz gölleriyle, gülleriyle ve gönlüyle gerçekten kadim bir şehrimizdir. Sizleri Burdur'da ağırlamaktan gerçekten mutluluk duyuyoruz. Değerli Genel Başkan Yardımcım, tabii ki önemli bir seçime ilerlerken Cumhurbaşkanımızın önderliğinde yeni bir vizyonla, seçim mottosuyla Türkiye Yüzyılı adı altında büyük bir heyecan, aşk hem teşkilatlarımızda hem de şehirlerimizde yayıldı. Şimdi Burdur'umuzda bu Türkiye Yüzyılı konulu çalışmalarımızı sokak sokak insanlarla tanışarak, görüşerek sizin başkanlığınızda hem S T K başkanlarımızla da görüşerek biz sizlere beklentilerimizi aktaracağız inşallah. Değerli Genel Başkan Yardımcım, tabii ki Cumhurbaşkanımız Türkiye Yüzyılı'nı anlatırken iki bin ikiden iki bin yirmi ikiye yirmi yılda neler yaptığımızı, hangi hayalleri ve hedefleri gerçekleştirdiğimizi tek tek bizlere ve bütün Türkiye'ye, hatta bütün dünyaya anlattı. Demokrasiden Türkiye'mizin, Cumhuriyetimizin temellerini nasıl sağlamlaştırdığını ve en önemlisi de Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemiyle Cumhur'un başkanı nasıl seçtiğini bizlere tane tane anlattı ve kazanımlarımızı bütün dünyaya aktardı. Bu yaptıkları hedefler ve çalışmaların artık gelecek yüzyıla ışık tutacağını da bizlere gösterdi. Cumhurbaşkanımız orada bir çağrıda bulundu.
iki bin yirmi üçe giderken yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi üçe kadar bütün herkese davet etti. Gelin bu Türkiye yüzyılına beraber adım atalım, beraber kafa yoralım ve gelecek nesillere çok güzel bir Türkiye'yi inşa edelim diye o gün hepimize deklare etti ve bizler de ödevimizi üzerimize aldık. İnşallah gelecek yıl büyük gayretle ihtiyaçları, e, gereklilikleri ve coğrafyamıza olan talepleri, vizyonu, misyonu hepsini içine katan büyük bir dünya vizyonuyla inşallah Cumhurbaşkanımızın önderliğinde sizlerle beraber bu çalışmalara imza atacağımızı ben gönülden inanıyorum. Ve tabii ki bu cümleler lafta kalmamalı, icraata dönüşmeli. Hamdolsun yirmi yılda birçok icraat yapan Cumhurbaşkanımız ve kadroları inşallah büyük bir gayretle, azimle, çalışmayla yine gerçekleştirecektir. Çünkü her şey ortadadır. Ben sözlerimi fazla uzatmayacağım. Ama vekillerimizle beraber, teşkilatımızla beraber Burdur'a da büyük vizyon katıyor, projelerimizle Burdur'un ihtiyaçlarını gideriyoruz. Tabii ki Cumhurbaşkanımızın büyük destekleriyle oluyor. Her başımız sıkıştığında, çözüm bulamadığımızda Cumhurbaşkanımız sağ olsun onun dokunuşlarıyla Burdur'umuzdaki birçok problemleri vekillerimizle beraber Sayın Genel Başkanım çözdük, çözmeye devam ediyoruz ve Burdur içinde hayaller kurmaya devam edeceğiz. Bugün bizlerle olduğunuz için değerli Genel Başkan Yardımcıma, M K Y K üyelerime, misafir milletvekillerimize ve siz değerli teşkilat mensuplarımıza çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun efendim.